İnternetten telefon sipariş etti. Kargodan salatalık çıktı. Son zamanlarda sık duyduğumuz tüketici şikayetlerinden biri. Dolandırıcılar karışıklık olmuş diyerek cezadan kurtulabiliyordu. Yargıtay o yolu kapattı. 7 yıla kadar hapis cezasının yolunu açtı.
İçerisinde hıyar çıkan var. Boş şeyler koyuyorlar. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bir kere salatalık çıktı, bir saman çıktı, bir de kırık telefon çıktı. İşte birine kalem koymuşlardı.
İnternet üzerinden cep telefonu satın aldı, kargodan salatalık çıktı.
Adam salatalık falan koyuyor veya boş kutu gönderiyor veya eski telefon gönderiyor.
Salatalık mı çıktı? Vallahi cacık yapacaksın, ne yapacaksın o saatten sonra ne olur? Parayı vermişsin, telefon yerine salatalık gelmiş.
İnternetten niye alıyorsun yani? Git mağazadan al. Tembellik yapmış adam. Parasını çöpe atmış yani.
İnternet alışverişinde sahtekarlık yapanlar artık cezadan kaçamayacak. Nitelikli dolandırıcılıktan yargılanacaklar.
İyi niyetlerini suistimal ediyorlar. Yani insanlar güveniyor sonuçta internetten alışveriş yapmaya. Kutuyu bir açıyorlar, beklenmedik bir şey.
Satandan çok alanın sıkıntısı var. Kardeşim araştırmadan almayacaksın.
Emsal karar Yargıtay'dan çıktı. Telefon yerine ucuz sigara bıraktırma cihazı gönderen sanık kendini kasıt yok, karışıklık oldu diyerek savundu. Yerel mahkeme beraat kararı verdi. Ancak yüksek mahkeme karışıklık savunmasını hayatın olağan akışına aykırı buldu, kararı bozdu. Yeniden yargılanmasına hükmetti.
Abi meyveler çıkabiliyor genellikle. Salatalık, patlıcan.
Ben bu olayı daha önce duymuştum. Tekrarlanmış mı? Önüne geçilmesi lazım.
Şüpheli nitelikli dolandırıcılık suçundan tekrar hakim karşısına çıkacak. Cezası ise 2 yıldan 7 yıla kadar hapis.
Dolandırıcı yargılansın yani. Çünkü dolandırıcılık bu. Sen karşıdakine bir şey vaat ediyorsun ama vaat ettiğin olayı, vaat ettiğin şeyi yerine getirmiyorsun. Ya bu tamamen tüketiciyi kandırmak.
Bunun da bir cezası var sonuçta. Para karşılığı dolandırıcılık yapıyor. Hırsızlık bildiğiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.